Ben Mehmet Ersoy, Güzelkent'te yaşıyorum. Sinop Türkeli Güzelkent'te yaşıyorum. Kışın gemilerde çalışıyorum. Uluslararası ticaret gemilerinde gemi adamıyım, usta gemici olarak. İzine geldiğimde bu tür balıkçılarla uğraşıyorum. Genelde avla da çalışıyoruz. Bu zamanlarda sahilimde, plajımızda kalkan tutuyorum. Dün başıma bir olay geldi. 10-15 metre ileride, yani şurada bir siyah bir yunus vurdu. Hayvan kımıldıyordu. Bir anda şaşırdım. Hemen gittim hayvanı çevirdim. Tabii biraz kanı vardı hayvanda. Ondan sonra hayvanı saldım ve hayvan bir dakika içinde gözden kayboldu yani. Gitti hayvan, seyir yaptı kendi kendine. Ondan sonra tabii kanı vardı. Biraz da bu olay tabii beni biraz etkiledi gerçekten yani. Üzüldüm. Bir yönden de yani biraz da yani memnun oldum. Çok tebrikler aldım. Gerek il dışından, gerek il içinden, ilçemin içinden, ilçemin dışından, akrabalarımdan, arkadaşlardan, tanıdıklarım ve tanımadıklarımdan aldım. Hayvanı saldım işte. Ne bileyim, bu kadar. Merhaba, selamlar.